Köpek için hazırlanan yemek kedinin ağzına girer. Kedi tadının berbat olduğunu fark eder. Köpek hapisten kaçsın diye ona yardım etmeye karar verir. Meğerse tavşan belediye başkanı banyo yaparken altın paraların küveti doldurmadığını keşfeder. Bundan son derece memnuniyetsizdir. Tavşan belediye başkanı vatandaşlardan para sızdırmayı planlar. Kedi ve köpek gangster köpekler tarafından kovalanır. Gangster köpekler onları bir sokakta kıstırır. Tam saldıracaklarken tavşan belediye başkanı gangster köpeklerden birini tutuklar. Nedeni ise köpek ruhsatlarının olmamasıdır. Gangster köpekler şaşkına döner. Böyle bir kanunun ne zaman çıktığını merak ederler. 5 dakika önce tavşan bu yasayı uydurur. Köpeklerden biri arkadaşına kaçmasını söyler. Köpek bir polis arabasına çarpar. Neyse ki kedi onu saklar. Köpek yakalanmaz. Tam bu sırada tavşan kedi ve köpeğin evine gelir. Neyse ki kedi köpeği bir paspas gibi kılık değiştirir. Tavşan bunun tuhaf olduğunu düşünür ama yine de gider. Hapishanede tavşan tüm köpeklerden ücret alır. Bu köpek ruhsatı sınavının ücretidir. Ne yazık ki tek bir köpek bile sınavı geçemez. Bu yüzden sınava tekrar girmek için para ödemek zorunda kalırlar. Ancak tavşan banyo yaptığında altın para yine küveti doldurmaz. Bunun üzerine tavşan kasabadaki tüm hayvanları tutuklar ve ruhsat almalarını ister.